Evet. Bugün İnna Hanım'ın doğum günü. Yine Alanya Kalesi'ndeyiz. Her zamanki gibi manzara burada. Hanımefendi de burada. Aşkım, hayatımın kadını.
Спасибо.
Her zamanki gibi yine geldik. Evet, şimdi size otelimizi göstereceğim. Otelimiz burası. Gördüğünüz gibi çok güzel beş yıldızlı otel. <laughs>
Niye? <laughs> Me- Ben geç proçum istedim.
Evet.
Aa, sordum senden bu acaba ne kadar para?
<laughs>
Sen de diyorsun yine burada çok pahalı.
Çok pahalı, evet.
Ya.
Evet, çok pahalı. Bu sene çalıştık bütün yaz boyunca ve geldik bu otelde, ta otelimiz <laughs> İnna Palace Oteli. İnna Palace. Bak şurası da bizim eee, odamız. Penceresi açık. <laughs> Havalandırmayı <laughs> açmışlar.
Pencerede baksana sesli.
Evet. Evet.
Evet ama zato burada.
Nasıl? Evet, işte manzaraya bakın.
Ama manzara.
Manzara bu. İşte bu.
Ama manzara bu.
Manzara bu.
Neyse. Nerede yatalım yatalım ama manzara bu.
Evet.